A'dan serbest bırakılan M kütle cisimle yirmi atılan cisim sürtünmesi eklemli iki saniye sonra. Uuu, iyiymiş bu. Arkadaşlar ilk düzlem üzerindeki ivme on değildir. Hatırlıyor musunuz? M G sinüs otuz yedi eşittir M A. M'ler gider. İvmemiz altı. Hani bu adamın ivmesi. Yukarıdaki arkadaş altı ile hızlanırken alttaki altı ile yavaşlayacak. Seyret şimdi. Yukarıdaki tam buraya geldiğinde iki saniyede, tamam mı? Hızı on iki olacak. Kütlesi M. Alttaki adam tam oraya geldiğinde yirmi. iki saniyede altı, altı, on iki düşecek. sekiz olacak. Kütlesi M. Öğretmenim kütleleri aynısı, hız değişir. Çarptıktan sonra bu adam sekize gidecek. Bu adam on ikiye gelecek. Çarpma sorusu A'dan serbest bırakılan bunu çarptıktan sonra ne kadar uzağa çık yükselebilir demiş. A'dan hemen hocam bu buradan buraya gelmişti. Seyret. A noktasından buraya geldi. Hız zaman grafiği çiziyorum. iki saniyede ivmesi altı idi. Süper bir soru bu. on iki çarpı iki yarısı on iki. on iki metre geldi. Şimdi hızı sekiz. Hızı sekiz ve ivmesi altı olacak şekilde sekiz, burası sekiz bölü altı olacak şekilde yol alacak. sekiz çarpı sekiz bölü altı bölü iki. sekizde iki gitti dört. dört ile altı gitti, bu iki. Bu üç. on altı bölü üç gelecek buraya. on altı bölü üç. A'dan ne olur diye sormuş. on iki eksi on altı bölü üç. on iki eksi on altı bölü üç. üç kere on iki otuz altı, on altı çıkartın yirmi bölü üç. Altının cevabı yirmi üç. Tekrar diyorum, uzun bir soru. M G sin alfa ivme iki saniyedeki hızı. M G sin alfa ivme azalıyor. Sürtünme zaten yok. Buraya geldik hızlar. Momentum. Momentumdan sonra tekrar bir iş artı iki sefer hız zaman grafiği. Bunu zaten çözdüyseniz uçmuşsunuzdur.